Sevgili öğrenciler, Bilgi Üniversitesi'nin çatısı altında düzenlenmiş olan Türkiye'de Tarihçiliğin Genel Durumu ve Geleceği Çalıştayı'nın 3. oturumuna hoş geldiniz. Ben oturumu açmadan önce bu organizasyonla ilgili çok kısa birkaç şey söylemek istiyorum. Bizler konuktuk. Öncelikle böyle bir çalıştayın düzenlenmesine verdiği destekten dolayı Sayın Levent Yılmaz'ın şahsında Bilgi Üniversitesi yönetimine teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu işler çok kolay yapılamıyor. Ben de üniversitede yöneticilik yaptığım için bir zamanlar çok iyi biliyorum kalemleri, ödenekleri. Çok sağ olsunlar. Bizi çok iyi ağırladılar. Bütün konuklar adına ben teşekkür etmek istiyorum. Bunun yanı sıra bu organizasyonun planlanmasında Sakarya Üniversitesi'nden Sayın Ahmet Şimşek'in, Doçent Doktor Ahmet Şimşek'in verdiği katkılara Levent Bey'le birlikte bunu planladılar. Çok teşekkür etmek istiyorum. Bu girişim sonucunda hepimizin bugün sabahın erken saatlerinden başlayıp da birlikte olduğumuz bu süreçte gerçekten çok güzel sunumlar dinledik. Güzel tartışmalar oldu. Tabii bazı problematik durumlara burada onun altını çizmek istiyorum. İşaret edildi, dikkat çekildi. Bizim niyetimiz bunların hemen burada bir anda çözülmesi değil. Böyle bir hayal kurmuyoruz. Realist bakıyoruz olaya. Ama bir konuya dikkat çekmek, o konuyla ilgili az da olsa bir şeyler konuşmak gerçekten çok önemli. Bunu ben bu yaşıma kadar pek çok kez deneyimledim ve öğrendim. Yazdığınız küçücük bir yazı başka araştırmacılara inanılmaz ilham kaynağı olabiliyor ve ortaya çok güzel sonuçlar koyan çalışmalar çıkabiliyor. Bunu bildiğim için ben bu çalıştayı çok önemsiyorum ve hepimizin önemsemesi gerektiğini düşünüyorum. Burada konuştuğumuz şeylerin konuşulması bile inanın çok çok önemli. Çünkü biliyorsunuz, yani tarih zaten bir araştırma ve soruşturma. İnsanla ilgili, insanın olmadığı yerde tarihten söz edemeyiz. Tarih insanın bir anlamda kendini tanıma isteği ve araştırma, soruşturma. Tabii bu anlamda tarihle ilgili tartışmalar çok eskilere dayanıyor.
Fakat özellikle son yüzyıllarda bu Batı'da tavan yapmış durumdaydı. 19. yüzyıla tarih yüzyılı dendi. Çünkü gerçekten çok ciddi tartışmalar oldu bu konularda. Bizler bu tartışmaları bile takip etmekte maalesef çok geç kaldık. Yani bu tartışmaların dilimize aktarılıp çevrilip okunması, haberdar olunması bile biraz zaman aldı. Bırakın bizim kendi sorunlarımızla ilgili tartışmalar başlatmayı, konuşmayı, onlardan haberdar olmayı, onları konuşmayı bile biz çok geciktirdik. Bu tabii ki Türk tarihçiliği adına, Türkiye tarihçiliği adına, tarihçileri adına, Türkiye'deki tarihçiler adına üzücü bir durum. İlk önce ben kendimi sorguluyorum bu konuda. Kimseyi eleştirmek istemiyorum ama kendimi sorguluyorum. Son yazdığım kitapta da hep kendi üzerimden, kendimi sorgulayarak pek çok şeyi anlatmaya çalıştım. Şimdi bu bütün bu bilgiler çerçevesinde değerlendirirsek gerçekten bu çalıştayın anlamı ve önemi çok daha iyi anlaşılacaktır.